Biz yani süreci birçoğunuz yakından takip ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur.
Allah muhafaza etsin. Eyvallah, eyvallah.
Şimdi biz de hani geçmiş sürecinden çok bahsetmeye gerek yok da gelecekle ilgili de insanların merak ettiği şey şu.
Hı hı.
Yani ne zaman adaylar belli olacak? Biraz da bütün siyasi partilerin hani bizim hani AK Parti veya şöyle diyeyim Cumhur İttifakı'nın dışındaki siyasi partiler de bizim çıkartacağımız adaya şey yapıyorlar.
Ha, evet, takvim aynen. Doğru.
Acaba kim olur, nasıl olur? Biraz oraya odaklanmış gibi. Herhalde bizim sürecimiz yani ilçelerin, İstanbul'daki ilçeler yani ayın birinden önce olmayacak gibi.
Hı hı.
Biz 20'sinden sonra olacak diye biliyorduk. Ve mesela hatta şöyle 18'inde falan bize şey denmişti.
Yılbaşı olur mu?
18'inde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı falan belli olur.
Hı hı.
Ama herhalde süreç tamamlanamadı. Hala anketler yapılıyor.
Ha,
Şimdi İstanbul'un bir gerçeği var. İstanbul'da ne olacağı çok belli değil. Yani
doğru doğru. Kritik.
seçim iki tarafa da gidebilir. Onun için inceleyip dokunuyor.
Doğru. Yani isimlere göre her şey değişebilir.
Büyükşehir Belediye Başkanı tabii o belli olmadan da yani ilçelere çok girmek istemiyorlar.
Doğru.
Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı da fikrini alacaklar bu konuyla ilgili.
Doğru.
Bizde süreç, biz 3 tane arkadaş aday aday olduk AK Parti'de.
Beykoz'da.
Beykoz'da yani. 3 aday adayız. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde 17-18 dediler bana. En son ama ne olduğunu bilmiyorum şu anda.
Rivayetler var. Şu an 14 oldu galiba ya.
15'in üstüne çıktı. 15 en son.
Çıktı mı 15? Hı.
Yani öyle bir şey 17-18 öyle şeyler denmişti.
Cemal Yavuz da aday olmuş.
Cemal de olmuş he.
He.
Cemal yok, meclis üyelerinin bayağı ha, tamam.
Biz orada izin aldık mı bizim işimiz bitiyor. Onlar geri kalan prosedürle uğraşmıyoruz. Biz sadece Sivil Toplum Müdürlüğü'ne bağlı. Eski İl Dernekler Müdürlüğü'ydü ya. Şimdi Sivil Toplum Müdürlüğü oldu. Biz Sivil Toplum'a bağlıyız. Dervişten de oraya beyannamelerimizi verdik mi? Ama şu var mesela. Şimdi dediğim gibi mesela yurt dışında büyük projeler yapacaksan o zaman bir izine tabi oluyor bir. İkincisi de misal biz Suriye'de çalıştık çoğu zaman. Suriye'ye buradan hani para bilmem ne nakit götürüyorsun ama şey manasında aynı yardım götüreceksen onu ya Kızılay'a ya AFAD'a bağışlaman gerekiyor. Ya da bildirmen gerekiyor. Onlara diyorsun ki mesela Cilve Gözü kapısına oradaki AFAD'a bildiriyorsun. Ben 2 tır su getireceğim.
Heh. Bu öğrenmek istediğim şey bu zaten.
AFAD planlamasını yapıyor.
Evet.
Diyor ki içeride şurada 2 tane kamp var Suriye'de.
Hı hı.
Oradaki kamplara bunları dağıtabilirsin diyor. AFAD planlamasını yapıyor. Sana yerini gösteriyor veya Kızılay. Sen gidiyorsun orada ben diyorsun teslimatta ben de olmak istiyorum. Onlarla birlikte de dağıtımını yapıyorsun. Videonun görüntünü çekiyorsun. Orada ona tabi yani. AFAD veya Kızılay'a vermek zorundasın. Çünkü gümrükten, sınırdan senin yani çok uzun geçirirsin ama bir dünya iş var.
İşte ya bu
AFAD'a verdin mi bir saatte geçiyor. Sen bir ay uğraşman lazım.
Bir de yerini belli etmiş. Her ilçe belli.
Tabii canım orada sistemi kurmuş şimdi AFAD.
İhtiyaç olduğu.
için yani birlikte inşallah ortak bir şey bulur. Birlikte çalışırız.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyorum tekrar başkan.
Rica ederim. Allah yolunuz açık etsin.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de şimdi birkaç noktaya daha uğrayacağız.
Allah muhafaza etsin. Tabii senin ondan
Kalkalım inşallah.
Az önce şey
sonra konuşma zamanı.